Kalacak kalacak. Böyle kullanacağım. Böyle kullanacağım abi. Bunu hayatta riske atmam yani. Ara item alınmaz mı? Almasın oğlum kimse. Ben şu an alınır satılır bir şey demiyorum ki. Ben bu itemle bir oynayayım da ondan sonrasına bakarız. Ara item alınır mıymış? Ara item ne yapılırmış? Nasıl <laughs> yapılırmış bir görürsün ondan sonra. <laughs> İki parça da shell aldık şimdi. Hemen taktım çarın üstüne. 2980 AP'm var şu anda. Çok tehlikeliyim. Gözlerimin içine bakacak bir delikanlı arıyorum. Sanırım buldum. Sekti. Malisio arkadaş. Şöyle bir 70 ile 1500 falan vururuz ona galiba. 2200 mü ne diyorsun lan sen? Adam 2200 vurdun da 70'te. Kanka 2600 falan yiyorsun da sen. Ne oluyor? Bizim manyaklar bu partide komple. Gelin lan şimdi amına koyayım. Aldım ben dostlarımı yanıma. Gel şimdi gel. Ne artistik yapıyorsun ha? Ne artistik yapıyorsun oğlum? Ne biçim vurdum baksana, 450 falan vuruyorum. Kırdı ya bu kuruyan. Kuryana bir kür atacağız ama kuryanda des olmadığı için yakalandı, ölecek büyük ihtimalle. Şu çocuğa bir LR MR bir şeyler belki hani durdururuz abi. Of güzel abi. Hemen kendimizi bir geri atalım. DB Malis kalacağım. Power shot gelmedi Allah'tan. Bir 60 gibi şeyler. Makyaj tazeleyelim. Şu adama bir LR. Vur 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 vur. İyice vur bana. İyice vur. Böyle beni bir sinirlendir iyice. İyice beni bir sinirlendir iyice. Ah. Şu an çok sinirliyim biliyorsun değil mi? Yani beni sinirlendirirsen sonuç bu. Sen de yat. Sen gel. Mana kalmadı da 3'lü ok atıyorum ben. AFK aldı baba. <laughs> Mana kalmadı. Aga pandini attın attın şimdi de kaçıyor, olmaz. Adam var ne dövdüm lan. Var yere bir yalandan vurayım önce. <clears throat> Pardon. Lan nerede bunun asası? Çok vuruyorum ama ya hakikaten iyi vuruyorum yani şu anda. İyi ki almışım bu. Yarraydık. <laughs> Abisini çekti. <laughs> Abisini çekti kaç. Gel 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 kovala. Aynen Bezoar kardeşim. Ne o, Talya mı reis?
9 Raptor vs Arton İB. Eline sağlık. Teşekkür ederim bu arada. S-Combo yapmadığın için de keşke yapsaydın ya. Bir tık mana çektik mi biz başta? Mana çektim değil mi? LR mana çekme attım. Yani avantajlı başladım. S combo yapsaydı yani mana çektiğim için diyorum. Ölsene şuna. Tamam öldü. Teşekkürler. Madem zevk istiyorsun kardeşim öde. Yine bir 800F mağduriyeti yaşayacağız herhalde. Aman koyayım. Adamın canı inmiyor baksana. O AFK kaldı çocuk manası çekin diye. Herhalde bunun defi bitti ya. Evet. Dost diyor. BP. Gel bakalım. Ne oldu? Kim il atıyor? Ben kör müyüm? Abi kim? Nasıl ya? Yine bug mı oldu? Peki bug varken bu adamı kesebilir miyim? Soru. Adamın elini görmediğim için zor. Diğer adamı görmüyorum şu anda. Şöyle yapsak. Kestik. Sen DB falan at kankam. Kaldıracak mı bu arkadaşı? Kaldırdı. Aynen tutarsın kankam. Kaldır bir daha. NPT. Seri NP lazım. Seri kaldır hemen. Kaldır benim sinirimi bozma. Kaldırma amına kodum kesiyor beni. Kaldırma sakın kaldırma. Ne olur kaldırma. <laughs> Gidiyormuş gibi yapacağız. Kaldırdı. <laughs> Hemen bir mana çekme buff atamasın kardeşim. Ağacı atacak, ağacı atacak. Manasını çektik. Şimdi bir kit atarsam bir daha kesebilirim. Abi güzel oynadılar. Öbür adamı görsem her şey çok keyifli olacak da. Şunun bir EP'sini tutayım bir. Şöyle. Aa hep STR setle buff aldı değil mi şimdi? Yine baitleriz ya, keseriz bence. Ne diyorsun? <laughs> Kötü adam gülüşü. Pes etti. Ben bir ton atayım da o çocuk bug'ı açılsın. Göremiyorum onu çünkü. Öldü bu. Lan bıraktın adamı gittin, öldürdük adamı lan. Lan kafanı öpeyim lan. Seni de şöyle kessek. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapar la? Bu ne yapar la? Bir kit ye bakayım, yemedi. Yumruklayacağız. Reis. Akıl kârı mı şu çarlı üçlü beşli, gözünü seveyim ya. Öldü.
Ne öyle artist yapıyorsun oğlum kalabalığın içinden ha? Neredesin? Nasıl tutamam ya? Asas gelebilir şu an. Böyle bir kaçtık. Kit yesene. Çalacak mı kili? Spike beklettiğine yemin edebilirim ama ispatlayan. Oh. Çaldırmadık. Bu ne lan? Selamünaleyküm. Dayolu. Abi hayır sekmesin bak. Sekmesin adam ton atar yoksa epey toplarsa. Tamam daha öldü bu ya. Pot atacak atabilirse öldü. Abi belki AFK kaldım bak durdum bir gelip vurur musun? <laughs> Ne biçim vuruyorum lan ben öyle amına koyayım. Oha. Hacı bir kit yersen. Ha, o neymiş ya? Power shot niye sekti ki? Geliyorum lan amına koyduklarım. <laughs> Kestim. 1-0 lan. Tona attım adamları. Priestlerini kestim. Rice varmış yarattı. <laughs> O neydi oğlum? Tek attım. Psikolojim bozuldu. Bütün arkadaşlarım kestiler patır kütür. <laughs> Ne oldu? Kim var? Abi yumruk atmış. <laughs> Dedim ne oluyor?